Merhaba sevgili izleyiciler, ben Meksan 2.
Ben de muhafız.
Bu arada İklima hasta, geçmiş olsun dileklerinizi yorumlar kısmına bekliyoruz. Şimdi benim indirim kartlarım var. X-Suite özel indirim kartlarım da bulunuyor. Şimdi bunları kullanarak tekli açılım yapacağız. İnşallah X-Suite'i çıkarmayı başarabiliriz. Şans işi. Şansınız varsa tekli çıkarırsınız. Şansınız yoksa binlerce UC yatırın çıkartamazsınız. Tabii ki de açılımı İklima'ya bırakıyorum. İklima açacak.
Açıyorum. Basamadım.
Olsun.
Basamadım.
Geçmiş olsun. Haydi bismillah. Canımız sağ olsun. Devam.
Yeniden bileyim.
Hı hı.
Tamam.
Devam. O küçük parmağın ekran bile okunuyor kız. Cücük. Oo, çok şanslısın biliyor musun? Orak desenim yoktu.
<laughs> Kalıcı mı?
Hesabımın ilk orak deseni oldu.
Kalıcı.
Evet, kalıcı. Çok teşekkür ederim.
İyi.
Şimdi devam. Ay bir de silah çıkartıyormuşsun. Ay.
O geldi. Onlar lazım oluyor mu?
Olsun. Evet bak, ödül alma kısmında takas edebiliyoruz.
Ha.
Ben şu sarı parçacığı alırım. Çünkü zırh yükseltmeye lazım oluyor ya.
Tamam. Hı. Sen bas.
Emin misin? Ama bak şu ödül havuzundan. Hadi sen aç. Sen daha şanslısın.
Ha, tamam.
Ay heyecanlıyım bak. Yok, para da duracak. Dememe kalmadı, durdu.
<laughs> Sen aç.
Hadi bu sefer ben açayım, şansımıza ne geliyor. Kalıcı orağımızı çıkarttık. Şu iskambil kağıdına benzeyen şey de çıksa olur. Olan emojinin aynısı geldi.
Atamıyor mu? <laughs>
Otomatik jetona dönüştürüyor zaten. Aç bakalım.
Ha.
Kırmızı öğe sanırım destansı demiyorduk. Destansı emojim var zaten.
Ha.
Şu diğer harita emojisi yok. O çıkabilir. La ay.
Ay bir de şu çıkıyormuş anasını.
Ay.
<laughs> Korktum. Yani heyecanlandım yani.
Evet ben de heyecanlandım. Şimdi hadi devam. İndirim kartımız bitene kadar devam. Ne çıkartabilirsek. Aynı şey de duruyor.
Duracak para da durdu. Yani bir ilerlese bir şey. Onun adı neydi? Kart mıydı?
Ben iskambil kağıdı diyorum da. İşte. X-Suit kartı sanırım o ya.
Yani şu.
O ne kız?
Bu ne?
Kader mücevheri. O ne işe yarıyor la?
Ne lan?
Anlamadım, dur. Ha, üzerine tıkladığımızda daha fazla zırh X özelliğini etkinleştiren değerli bir öğe. Oyuncu zaten gizemli soytarı zırh X'e sahipse bu öğeyi envanter veya atölyede kullanmak gizemli soytarı zırh X'in tüm suretlerinin kilidini açar. Öğenin birden fazla kopyalarını otomatik olarak yıldız taşına dönüştürür diyor. Şimdi biz açılmaya devam edelim.
Açmaya. <laughs> Konuşamadım ben de.
Anlamadığım için aklım o mücevherdeydi.
<laughs> Oğlum bir ver kardeşine bir güzellik yap be. Aa.
Aynı emoji de durup duruyor ama iyi para kastık ha. Devam iklimacım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bir an hızlandı, farkında mısın?
Evet.
Aynı sisi verdi. Aynı eşyaları veriyor.
Ne kadar heyecanlanıyorum yani.
Şimdi bakayım benim şansıma ne çıkacak. Hadi ben açtım.
Bir şey diyeceğim. Hep güzel öğeler burada oluyor. Ay pardon.
Geç dedin.
Pardon.
<laughs>
<laughs> Pardon.
Önemli değil.
Hep şurada oluyor. Sonucunun bir ilerisinde oluyor.
Ay para.
Ya.
Aç iklimacım. Olsun, kalıcı orağımız oldu.
Ona da şükür.
Deki orağı kullanıyor mu? Yok. Püh, aynı paradan verip duruyor.
Ama lazım olur.
E yani.
<coughs>
O olmayan emojiyi de çıkarttık sonunda. Oh.
Şansımı sileyim ya. Tamam.
Ay kalbim hızlandı.
Bir an şey o şey çıktı zannettim. Şu.
İskambil kağıdını mı diyorsun?
He. Uy.
Set çıktı sandım ben de.
Ben
Devam. Püh, yine para verdi.
o kart var ya.
Oyunun para sevdası. Kanlı kuzgun mu diyorsun sen?
Hayır, kart var ya hani.
Ha?
O X'i almamıza mı sağlıyor? O kıyafet var ya.
Herhalde öyle bir şey. Birazdan inceleriz onu da. Bir açılımımızı yapalım.
Anlamadım ama. <laughs> Anlamadım. <laughs> Adını unuttum çünkü.
Aynı paradan verecek duracak şimdi. Püh. Ben mi basayım?
Sen bas, sen bas.
Şu gözlerimi kapatacağım.
<laughs> Kapat.
Püh, senin paran, sevdanı.
Aga bir ver bir kıyafeti kardeşim ya.
Bir 10 bilet basalım.
Tamam, ben basayım.
Sen basacaksın zaten. Haydi bakalım.
Bismillah. Uy.
Haydi bismillah.
Emoji verdi.
<laughs>
O iskambil kağıdında duracak sandım.
Hadi.
Kalbim nasıl hızlanıyor biliyor musun?
Ya. Benim de. Kalp krizi geçireceğiz.
Evet.
Ya kardeşim yani.
Uf. Bari kaykay ver. Püh, emoji de aynısını veriyor.
Biz ver gidelim ya, hadi gidelim yani.
Ay senin para sevdana bak. Bak çaprazlama paralar geliyor. Şimdi başka bir öğenin gelmesi lazım. Bak. Bak çaprazlama gidiyoruz bak, gördün mü?
Ha.
Bak şimdi para gelecek, sonra bir öğe gelecek.
<laughs>
Hadi. Aynı eşyaları veriyor. Harcadığımız UC'lerin hepsi boşa gitti resmen. Çöp. Şu an kendimi kazıklanmış hissediyorum.
Aga o şeyde duracak zannediyorum.
Püh, daha parada duruyor.
Oyun senin var ya.
Kazıklandık şu an. Şu an kendimi kazıklanmış hissediyorum.
472 UC.
Bu şu şansı aktifleştirmek istiyorum. Devam. Bir de sen bas şimdi birazdan. Bir hızlanır gibi oluyor. Geri yavaşlıyor ya. Millete neler çıkmış ya. Bir biz çıkartamadık.
Aynen ya.
Yeniden de.
Şansımıza küselim.
Şanssız bir açılım oldu. Olmayan emojiyi çıkardık. Çerçeve aldık. Orak deseni aldık. O kadar UC'yi. Bas iklima.
Ay, bir mi?
Bir bilet. Onu istesen de basamaz zaten. UC'miz yetmiyor.
Yani. <clears throat>
<laughs> Yok. Bakalım 116 paraya ne alabiliyoruz? Bak bizde olanlar orak deseni, sis bombası, iki emoji ve bu çerçeve. Yani şu an harcasak mı harcamasak mı karar veremedim.
Bir de bu var.
Bir de bu mücevheri <coughs> çıkarttık. Uf, tuhaf oldum. O kadar UC harcadık, bir şey çıkmadı. Yani bundan alalım. Bu siyahtan yok bizim yıldız taşı.
Dur.
Bakayım envanterde bundan kaç tane var? Allah kahretmesin, süreliymiş bu. Parayı boş harcadık.
Kalıcı nasıl alıyorsun lan?
La kalıcısı altta ya zaten. Biz süreli olan almışız. Püh. Dalgınlığımıza geldi. Neyse biz yettiği kadar şey alalım. Şu yıldız parçalarından.
Oğlum bugün şansımız yokmuş bizim.
Şansımız yok. Sen hastasın. Benim de kafa dalgın. Bayağı UC'yi çarçur ettik.
Evet. 232.
UC Station etkinliği geliyor ya. Oradan UC alır tekrardan denemeler yaparız. Dediğim gibi şans işi. Gümüşe X suite'i çıkaranlar bile var. Şans işi. Şansınız yüksekse tekte çıkarırsınız. Şansınız yoksa binlerce UC yatırın çıkartamazsınız. Gördüğünüz üzere yani neredeyse 2000 UC'ye bastık. Çıkan eşyalar ortada. Size neler çıktı? Yorumlar kısmına bekliyoruz. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İklima Hanım bir şey demek istiyor musunuz?
Zil tuşunu da açın.
Yani bildirimleri diyor. Geçmiş olsun bu arada sana da.